Adım adım ekspertizden merhaba değerli arkadaşlar. Aracımız Megane, işaretli noktalarda civata başlarına ve civataların dişlerine dikkat edin. Sökülüp takılma mevcut. Bu araçlarda galvanizli civata bulunmakta arkadaşlar. Burada bulunan anahtar izleri civataların sonradan takılıp söküldüğü anlamına geliyor mu? Bu araçlarda gelmiyor. Bir sonraki aracımız Nissan Juke. Bakın bunun civatalarını kontrol ediyoruz. Anahtar izleri bariz belli. Bunda da görüyoruz. İşaretli olan noktalarda. Araçların kapısının bütün civatalarında bu izler mevcut. Aynı izler Renault Megane'da da mevcut. Ancak Megane'da bu kadar bariz değil. Ama sonuç olarak bana göre aynı arkadaşlar. Civatalarımızda anahtar izimiz, yani sökme takma tabiriyle. Sıradaki aracımız Qashqai. Bu üst sıralarda yer alıyor zaten bu işte arkadaşlar. Civatalarda bariz civataların sökülüp takıldığını görebiliyoruz. Montajıyla ilgili birçok rivayet var. Ancak diğer araçlarda bu durum çok dile gelmezken neden Qashqai ve Juke Nissan grubu araçlarda kapı civatalarında söktak durumu ön plana çıkıyor arkadaşlar? Bu da tartışılır.